Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere Samet Bey'den gelen itirafı seslendiriyoruz. Şimdi vakit kaybetmeden de başlayalım. Hepinize selamlar, ben Samet. Sizlere abimin, annemin rahatsızlığıyla ilgilenmek için şehirde hastanedeyken yengemle aramızda geçenleri anlatmak istiyorum. Sizlere bu itirafta bulunup kendimi rahatlatmak istiyorum. Şeytan kanıma girdi ve yaptığım hatadan dolayı abimin yüzüne bakamaz oldum. İnşallah Allah beni affeder. Adını vermek istemediğim bir şehrin merkezine epey uzakta bulunan bir dağ köyünde ailemle yaşıyorum. Aşirete benzer kalabalık bir aileyiz. Köyümüzde birkaç hane dışında herkesle akrabayız. Babam ben çocuk yaştayken tarlada kalp krizi geçirip vefat etti. Onun vefatından sonra gerek dayılarım gerek amcalarım geride kalan bizlere her ne kadar yardım edip destek çıkmaya çalışsalar da evin tüm yükü o zamanlar henüz on yedi yaşında olan abimin omuzlarına kalmıştı. Henüz on yedi yaşında dul bir anne ile kendisinden küçük üç kardeşe eksiksiz şekilde bakmak için çok başarılı olduğu eğitim hayatını bile yarıda bırakmış, varını yoğunu bizlere adamıştı. Ondan sonra gelen evin tek erkek çocuğu bendim. Zaman geçmiş, bazı şeylere akıl sır erdirebildiğim yaşlara geldiğimde abime yardım etmeye başladım. Bu yardımın daha iyi bir şekilde sürmesi için de okulu bıraktım. Abim ve ben sürekli tarla, bağ, bahçe işlerinde çalışıyor, kendi işimiz bittikten sonra da yarım yevmiyeyle başka tarlalara çalışmaya gidiyorduk. Her ne kadar abime destek çıkmak istesem, çorbada benim de tuzum bulunsun diye çalıştığımı abime versem de, o yaşayamadığı gençliği ben yaşayayım diye paramı el uzatmaz, sen de kalsın derdi. Abim gerçekten bizler için onca zorluğun, çilenin altına girmiş, genç yaşta saçları ağarmıştı. Köyde herkes abime imrenerek bakıyor, oğullarına onu örnek gösteriyorlardı. yirmi dört yaşına geldiğinde amcamların tanıyıp bildiği bir ailenin kızıyla evlendi. Bizim oralarda erkekler ve kadınlar daha genç yaşta evlendirildiğinden dolayı abimin evlilik için geç kaldığını söylesem sanırım yanılmış olmam. Abimin evleneceği kız hem kendi köyünde hem de civar köylerde güzelliğiyle destan salmış biriydi. Neredeyse onu istemeyen tek bir ağa çocuğu kalmamıştı. Kızın babası ise kızının gerçekten aile nedir bilen, türlü zorluklara göğüs germiş bir adamla evlenmesini istediğinden herkesi geri çevirmişti. Yani anlayacağınız abimin kaderi bu evliliğin olmasını sağlamıştı. Gerek tanışma, gerek isteme, gerekse söz nişan gibi şeylerde yengem Fadime'yi çokça görme fırsatı bulmuş ve çoğu kez de nefsime yenik düşüp içimden keşke onunla evlenen ben olsaydım diye geçirmiştim. Cahillik işte. Koskoca köyde sanki başka kız yokmuş gibi yengeme tutulmuştum. Ailesi, kardeşleri için saçını süpürge eden ve her şeyin en iyisini hak eden abime karşı böylesine ihanet dolu şeylerin düşünü kurmak, içimden geçirmek, hatta böyle şeyleri gerçekleştirmiş olmanın ayıbıyla yaşayamıyorum artık. Yengem çok cana yakın bir insandı. Hem abimle hem de bizlerle çabucak kaynaştı. Sanki onu yıllardan beri tanıyor gibiydik. Çok neşeli birisi olmasının yanı sıra garip bir şekilde bitmek bilmeyen bir enerjisi vardı. Abimle evlendikten sonra bile köyde onu hala babasından istemeye gelenlerin olduğu dedikoduları dolanır dururdu. Şeytan işte. Yengem bizim evimize gelir gelmez zamanda abime öve öve bitiremeyen köy halkı bile yengeme abime çok görüyor, böyle bir kadın bu garibanda ne bulmuş diye dedikodular çıkarıyordu. Abimse bunları büyük bir olgunlukla karşılıyor, herkesin günahı kendi boynuna diyerek ailemizin huzuru bozulmasın diye dedikodulara kulak asmıyordu. Bense bu dedikoduları namus meselesi belliyor, millete sataşıyordum. Hırgür olmadan tek bir günüm bile geçmiyordu. Bu kavgaları gerçekten ailemizin haysiyetini ve namusunu gözettiğim için mi veriyordum, yoksa içimde yengeme karşı beslediğim nefsi duyguların bende yarattığı kıskançlıktan mı, inanın karar veremiyorum. İçimden bu nefsi duyguyu koparıp atmam gerektiğini çok iyi biliyordum ama bir türlü beceremiyordum. Çok geçmeden yengemi abimden de kıskanmaya başladım. Zaten yengemi bana değil de abime layık gördüler gibisinden cahilce bir düşünceye kapılarak amcalarımla arama mesafeyi çoktan koymuştum. Yoktan yere abimle kavga ediyor, abimden çıkaramadığım hırsımı kardeşlerimden çıkarıyordum. Abim öfkeleniyor, beni tekme tokat dövmek için ayağa kalkıyordu ama araya hep yengem girerdi. Hem eşini hem gelin geldiği ailenin birliğini, dirliğini korumak için sergilediği bu davranışı bile yine tamamen nefsime teslim olarak yanlış anlayıp yorumluyordum. Abim ve amcamlar onlara karşı her ne kadar kötü davranmış olsam da yetimdir, emanettir deyip beni hoş görüyorlar ve içimdeki bu hırçınlığın sona ermesi için evlendirmek istiyorlardı. Bense bunu reddediyor, nedenini sorduklarında ise gerçeği söyleyemeyeceğim için türlü bahanelerle olayı geçiştiriyordum. Kalkıp onlara ben ilk günden beri yengemi seviyorum, ondan başkası yar olmaz bana diyemezdim elbette. Bir taraftan bu ahlaksız duygularla cebelleşiyor, diğer taraftan da iş güçle uğraşıyordum. Her geçen gün yengeme olan aşkımı bastıracak gücü kendimde bulmakta güçlük çekiyordum. Bendeki bu tuhaf hallerin farkında olan yengem çokça benimle konuşmaya, dertleşmeye çalışsa da gözlerine bakmaktan iki lafı bir araya getiremedim. Abim evimizin üst katında yaşıyordu. Banyo tuvalet ise ortak olan giriş katta bulunuyordu. Bir gece uyku tutmamış, sardığım tütünü içmek için dışarıya çıkmıştım ki yengemi elinde eşyalarıyla banyoya girerken gördüm. Şeytan aklıma türlü ahlaksız şeyleri getiriyordu. Nefsim daha da alevlenmiş ve daha fazla dayanamayarak banyo kapısının aralığından banyo yapan yengemi izlemiştim. Süt beyazı teni aklımı başımdan almıştı. Banyonun bitmesine yakın hemen odama geçtim. Ne kadar uykuya dalmaya çalışsam da beceremedim. Kendimi gördüklerimin hayalini kurarak tatmin etmiş, anca öyle uyuyabilmiştim. Sabah uyandığımda kendimden utanıyordum. Ama bir yandan da yengeme olan duygularımın daha da depreştiğini hissediyordum. O günden sonra yengemi çokça izledim.
Gerek abimle beraber olurlarken kapı önünde inlemelerini dinliyor, gerek duşa girdiği günlerde onu izliyordum. Hatta onu daha rahat ve güvende izleyebilmek için kendime bir gözetleme deliği bile açmıştım. Seneler böyle geçip giderken kız kardeşlerim de evlenip yuvalarını kurdular ve aramızdan ayrıldılar. Koca evde artık annem, ben, abim ve yengemden başka yaşayan kalmamıştı. Annem evde tek bekar olarak yaşamam uygun olmaz deyip beni evlendirmek için türlü çabalara tekrar girişmiş olsa da bir türlü yapamıyordum. Bir süre sonra annemde karaciğer rahatsızlığı baş gösterdi. Hastalığın tedavisi oldukça uzun ve zahmetli bir süreci kapsıyordu. Haftanın üç günü annemi hastaneye götürüyor, tedavisi için gerekli serum kendisine verildikten sonra geri köye dönüyorduk. Serumun daha tesirli olması için de anneme yavaş bir şekilde veriyorlardı. Ve bu nedenle bir paket serumun bitmesi neredeyse on bir on iki saat sürüyordu. Eve ya gecenin kör vaktinde dönüyor ya da dönmek için ertesi sabah bekliyorduk. Bu yüzden de evde yengemle tek başıma kalmam laf söz çıkartır diye çoğunlukla annemle ben hastaneye gidiyordum. İnanır mısınız, annem o durumdayken bile hep yengemle evde baş başa kalmayı diler, bunun için dua ederdim. Annemin tedavisi için şehirdeyken zor kış şartları nedeniyle eve dönemediğimiz günlerimiz bile oluyordu. Köy yollarının açılmasını beklediğimiz günlerin haddi hesabı yoktu. Yine böyle bir gün annemi hastaneye götürmek için hazırlanırken abim kaç gündür belimde bir ağrı var, geçmek bilmedi. Annem bu sefer hastaneye ben götüreyim, sen yengenle evde kal dedi. Kendi kendime işte dedim. Talih yüzüme güldü. Yengemle baş başa kalacaktım. Kim bilir belki onu ikna eder, köyden kaçıp giderdik bile. Koyun can derdinde, kasap et derdinde misali, şeytan bulduğum her fırsatta nefsim, aklıma, gönlüme zehrini salıyordu. Sabaha karşı abim ve annem şehre doğru yola çıktılar. Ben de o günkü işleri hızlıca halledip eve döndüm. Haberlerde bölgede şiddetli kar yağışı beklendiği uyarısı yapıldığını gören yengem, ben odamda uzanırken içeriye girdi ve ahıra gidip tedbir alalım dedi. Yengemle beraber ahıra gidip hayvanların yemliklerini doldurduk. Sonra da ahırın çatısında çatlak olan yerleri elimize geçen taş parçalarıyla kapatmaya çalıştık. Yengemin altında siyah bir şalvar vardı. Fakat bacaklarına öyle bir yapışmıştı ki kalçalarını görebiliyordum neredeyse. Yere eğilirken beli açılıyor, şalvarının belinden beyaz iç çamaşırının küçük bir kısmını görebiliyordum. Tahrik olmaya başlamıştım. Oracıkta yengeme sahip olabilirdim. Fakat onu temelli kaybetme riskini göze alamadım. Onu izlemeye o kadar dalmıştım ki ahıra neden geldiğimizi bile unutmuştum. Bir süre sonra o da onu izlediğimi fark edince üzerini toparladı. Ahırda işimiz bitmiş, eve dönmüştük ki kar şiddetli şekilde yağmaya başladı. Aylardır elime geçmesini dört gözle beklediğim fırsat ayaklarımın ucuna gelmişti. Sonunda yengemle baş başa bir gece geçirecektim. Ona sahip olabilmek için çok uygun bir fırsattı. Odamda yemeğin hazırlanmasını beklerken bir oraya bir buraya yürüyor, ne yapacağım diye düşünüyordum.
Yengemin yemek hazır çağrısıyla aşağıya indim. Hızlıca yemeğimi yemiş, sofradan kalkacaktım ki, dur nereye, çay demledim. Beraber çay içer dertleşiriz dedi. Tamam deyip çayın hazır olmasını bekledim. Yengem sofrayı kaldırıp çayı getirince önce havadan sudan konuşmaya başladık. Sonra nereden anladı, nereden bildi bilmiyorum ama sen de bana karşı garip bir his var, biliyorum. Sen bana pek yenge gözüyle bakamıyor gibisin, hayırdır dedi. Bu soru her şeyi ona itiraf etmem için elime geçen müthiş bir fırsattı. Heyecandan elimdeki bardağımı düşürdüm. Çay bacaklarıma döküldü. Hemen kalkıp üstümü temizlemeye çalışırken yengem hızla kalkıp pantolonunu çıkar dedi ve bana yardım etmeye başladı. Yardımıyla pantolonumu çıkarmıştım ki onunla aramızda gerçekleşen bu ufacık yakınlaşma bile erekte olmama yetmişti. Yengem bunu görünce utancından elini ağzına götürdü ve hızla odasına koştu. Utancımdan kıpkırmızı olmuştum. Odama gidip üzerimi değiştirdim ve bir tütün sardım. Odamdaki televizyondan haberleri takip ediyor, kafamı rahatlatmaya çalışıyordum. Kar etkisini iyice arttırmış ve köy yollarını ulaşıma kapatmıştı. Abimi arayıp durumlarını sordum. Yollar kapalı olduğu için gelmelerinin uzun süreceğini söyledi. Gece yarısına kadar olan biteni düşünüyor, bir çare arıyordum. Düşün düşün en sonunda dayanamadım. Bir duşa gireyim, rahatlayayım dedim. Duşa girdikten sonra suyu açtım. Birkaç dakika sonra kapı aralandı. Yengem içeriye girmişti. Sen bana aşıksın biliyorum. Eve geldiğimden beri çıkardığım bütün hır, gür, kavganın nedeni de bu. Bana sahip olmak istediğinin de farkındayım. Bana nasıl baktığını görmüyor, fark etmiyor muyum sanıyorsun? Seni hep kardeşim olarak gördüm ama artık bu ahlaksız davranışlarına katlanamıyorum. Bunu sana, evdekilere belli etmiyorum, o başka. Yollar kapalı, abinler gelmeyecek bu gece. Bu gece sana kendimi vereceğim. Ama sen de ölen babanın üzerine yemin edip ya evlenip köydeki küçük eve gideceksin ya da şehre akrabalarının yanına çalışmaya gideceksin, tamam mı dedi. Nefsim öyle alev almıştı ki duyduklarım karşısında gözüm hiçbir şey görmedi. Yengemle oracıkta beraber oldum. Verdiğim sözü tutup şehre taşındım. Alemden keşke tüm bunlar olmadan uzaklaşabilseydim. İnanın bana çok pişmanım. Her gün Rabbimden gözyaşları içinde af diliyorum. Abimin yüzüne bakamadığımdan köye hiçbir şekilde gidemiyorum. Günlerim böyle acı ve pişmanlık dolu geçiyor ve buna daha ne kadar dayanabilirim bilmiyorum. Evet arkadaşlar, itirafımızın sonuna geldik. Kardeş, senin de kız kardeşin vardı, değil mi? Ya onun da böyle bir şey başına gelse hoşuna gider miydi? Sana yıllarını, emeklerini veren abine bu ihaneti nasıl yaptığını aklım almıyor. Yıllar boyu bu ihanetin acısını içinden atabileceğini düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, eğer sizlerin de anlatmak istediğiniz itiraf veya gerçek hayat hikayeleriniz varsa lütfen bizlere açıklama kısmındaki iletişim adreslerinden ulaşın. Sevgiler, saygılar, kendinize çok iyi bakın.